Apple'ın gerilemesinin sebebi ise Apple,
Apple'ın yeni bilgisayarı,
Apple bu telefonu,
Apple bu kutuyu göndereli epey olmuştu.
Apple'ın silikon serüveninde son noktası olan
Apple Watch serisinden en sonu olan
Apple Vision Pro ile ilgili çok büyük bir hata yaptı.
Elimde tuttuğum bu cihaz sadece bir telefon değil, bu modern dünyanın en büyük sadakat testi. Bugün cebimizde taşıdığımız bu cam ve metal yığını devletlerden daha zengin, ordulardan daha güçlü ve aslında bir imparatorluğun anahtarı. Ama bu imparatorluk bir sarayda kurulmadı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Kaliforniya'da bir garajda üç arkadaşın ellerinde yükseldi. Apple ilk bilgisayarın devre kartlarını üretebilmek için sermayeye ihtiyaç duyuyordu. Steve Jobs o dönemdeki tek ulaşım aracı olan emektar Volkswagen minibüsünü satarak masaya yaklaşık bin beş yüz dolar koydu. Ortaya Steve Wozniak ise mühendislik dünyasındaki en değerli eşyası olan H P altmış beş programlanabilir hesap makinesini elden çıkardı. Satışlar planlandığı gibi gitmedi ve ellerine sadece bin üç yüz dolar para geçti. Ancak bu miktar dünyanın en değerli şirketinin temelini atmaya yetti. Steve Jobs minibüsünden vazgeçtikten sadece iki yıl sonra yirmi üç yaşında bir milyoner olacaktı. Çoğumuz Steve Jobs ve Steve Wozniak'ı biliyoruz. Peki Ronald Wayne, Apple'ın yüzde on hissesine sahip olan o üçüncü ortak. Evet, işte üzücü olan kısım da bu. Şirket kurulduktan sadece on iki gün sonra Wayne korktu. Şirketin borçlarından sorumlu tutulmaktan çekindi ve o günkü yüzde on hissesini sadece sekiz yüz dolara satıp gitti. Eğer bugün o hisseleri tutsaydı serveti dört yüz milyar dolardan fazla olacaktı. İş dünyası tarihinin en büyük pişmanlığına hoş geldiniz. İşte Apple böyle doğdu. Risk, deha ve bir garaj dolusu hayal ile. Ama bu hayal bin dokuz yüz yetmiş yedide neredeyse kabusa dönüşüyordu. Apple iflasın eşiğindeydi. Bankada sadece doksan günlük paraları kalmıştı. Apple batmak üzereyken sahneye kimsenin beklemediği bir isim çıktı. Bill Gates. Apple'ın ezeli rakibi Microsoft. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Apple'a yüz elli milyon dolarlık bir yatırım yaptı. Bu bir hayır işi değildi elbette. Microsoft'un tekelleşme davalarından kurtulmak için yaşayan bir rakibe ihtiyacı vardı. Apple'a bu denli yardım eli uzatan teknoloji dehası bu adam şu günlerde Epstein dosyalarında ismi en çok geçenler arasında. Eskiden birçok insan ona hayrandı. Şimdi ise tüm itibarını kaybetme eşiğinde olan sıradan bir isim haline geldi. Steve Jobs bu parayla Apple'ı bir bilgisayar şirketinden bir yaşam tarzına dönüştürmeye başladı ve sonra iki bin yedi yılı geldi. O günlerde Nokia dünyanın hakimiydi. Pazarın yüzde elli biri onların elindeydi. BlackBerry ise iş dünyasının vazgeçilmeziydi. iPhone tanıtıldığında Nokia yöneticileri güldü. Klavyesi bile yok dediler. Ama Steve Jobs bir şeyi fark etmişti. İnsanlar bir telefon değil, cebe sığan bir bilgisayar istiyordu. Sadece altı yıl içinde Nokia telefon birimini yedi nokta iki milyar dolara satıp piyasadan silindi. Apple artık sadece bir oyuncu değil, artık kural koyucuydu.
Şimdi gelelim asıl soruya. Apple bizi kendine nasıl bu kadar bağladı? Neden başka bir telefona geçmek bir ülkeden kaçmak kadar zor geliyor? Cevap aslında çok basit. Altın kafes. Apple bir ürün değil, bir labirent satıyor. iPhone'u alıyorsunuz, sonra o kusursuz uyum için AirPods, Apple Watch, iPad, MacBook. Verileriniz anında iCloud'a hapsoluyor. Bir gün Android'e mi geçsem diye düşündüğünüzde karşınıza devasa bir duvar çıkıyor. iMessage bizim ülkemizde her ne kadar popüler olmasa da Amerika'da gençler arasında yeşil balon, yani Android mesajı göndermek bir dışlanma sebebi. Mavi balonlar statüyü, yeşil balonlar ise fakirliği ya da uyumsuzluğu temsil ediyor. Apple bu renk farkını bilerek koydu. Yeşil balonların mesaj kalitesini düşürdü, grup konuşmalarını bozdu. Bu teknolojinin psikolojik bir silaha dönüşmüş haliydi. Üstelik bu kafesin parmakları titanyumdan. Araştırmalar iPhone'un titanyum kasasının dokunma duyusuyla beyninde alfa dalgalarını tetiklediği ve dopamin seviyesini yüzde yirmi üç arttırdığını söylüyor. Cihazı elinize aldığınızda hissettiğiniz o kalite algısı aslında beyninizin kodlanmış bir tepkisi. Bir diğer bağımlılık sebebi ise uygulamalar. Neden Instagram veya oyunlar iPhone'da daha akıcı çalışıyor hiç düşündünüz mü? Çünkü Apple geliştiricilere para kazandırıyor. Rakamlar ise şok edici. Bir iPhone kullanıcısı uygulamalara ayda on bir nokta yirmi dolar civarı harcarken Android kullanıcısı sadece iki dolara yakın harcıyor. Apple kullanıcıları daha zengin bir kitle ve cüzdanlarını açmaya daha meyilliler. Geliştiriciler bu yüzden Apple'ı seviyor. Daha az kullanıcı olsa da daha çok para Apple'da. Ve sonra Apple bu bağlılığı gizlilik etiketiyle paketledi. Tim Cook gizliliği temel bir insan hakkı ilan etti. Bu hamleyle Meta ve Google gibi rakiplerin veri toplama damarlarını kesmiş oldu. Rakiplerine ben sizin verinizi satmıyorum çünkü ben sizi zaten cihazlarıma hapsettim dedi. Bu tarihin en büyük pazarlama dehalarından biriydi. Rakibini kötü adam ilan edip kendi kapalı bahçeni güvenli liman olarak satmak anlamına geliyordu. Ama bu kusursuz imajın altında çatlaklar da vardı. Apple bazen sizi yeni bir telefon almaya zorlar. Mesela iki bin on yedide patlak veren Batterygate skandalını hatırlarsınız. Apple eski iPhone'ların batarya sağlığı düştükçe işlemci hızını gizlice yavaşlattığını itiraf etmek zorunda kaldı. Milyonlarca kullanıcı telefonun bozulduğunu zannedip yeni iPhone modellerine koşmuştu. Apple bunun bir güvenlik önlemi olduğunu savundu ancak dünya genelinde yüz milyonlarca dolar tazminat ödemeye mahkum edildi. İşte asıl sorun üretim hattı. Apple'ın bu parıltılı dünyası Çin'deki Foxconn fabrikalarının, yani iPhone şehrinin omuzlarında yükseliyor. iki bin on yılında peş peşe gelen işçi intiharları, fabrikaların etrafına gerilen intihar önleme fileleri. Apple'ın kusursuz tasarımı bazen insan maliyetlerinin üzerinde yükseliyor. Sadece bunlar da değil. Mesela bin dolarlık monitör ayağı, fiyaskoyla sonuçlanan AirPower şarj matı veya klavyesi bozulan binlerce MacBook. Apple hata yapmıyor değil ama Apple hatalarını bile size bir özellik gibi sunmayı başaran tek şirket. Ancak her imparatorluk sarsılır. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte Apple tarihin en büyük krizlerinden birini yaşadı. Yapay zeka trenini kaçırdı. İçeriden sızan bilgilerde Apple'ın A I çalışmaları için çirkin ve utanç verici deniliyordu. Siri rakiplerinin I Q'su karşısında bir hesap makinesi gibi kalmıştı. ChatGPT ile yapılan ilk denemeler tam bir fiyaskoydu. Samsung ise Gemini ve On-Device özellikleriyle çoktan bu sektörün lideri konumuna gelmişti. Ama Apple'da bir kural vardır. Geç gel ama en iyisi ol. iki bin yirmi altı yılının başında Google ile bir milyar dolarlık o dev anlaşmayı imzaladılar. Gemini modelini iOS'in kalbine yerleştiriyorlar. Ama bir Apple farkıyla gizlilik. Verileriniz asla Google'ın bulutuna gitmiyor. Apple'ın kendi özel sunucularında işleniyor. Şimdi biraz daha yakına, kendi sokaklarımıza inelim. Bir yanda asgari ücretin ve geçim sıkıntısının konuşulduğu masalar, diğer yanda o masaların üzerinde duran fiyatı yüz bin lirayı aşmış en son model iPhone'lar. Bu sadece bir teknoloji alışverişi mi yoksa toplumsal bir hayatta kalma çabası mı? Türkiye'de iPhone bir haberleşme aracı olmaktan çoktan çıktı. O artık cebinizde taşıdığınız bir başarı sertifikası. Araştırmalar gösteriyor ki Apple gelişmekte olan pazarlarda sadece bir marka değil, kişinin hangi sınıfa ait olduğunu gösteren dijital bir zırh. Türkiye'deki birçok insan için bir telefonu yüz bin lira vermek aslında o telefon özelinde değil. O telefonun yan masadakilere fısıldadığı ben hala oyunun içindeyim, ben hala güçlüyüm mesajına ödenen bir bedel. Örneğin yıllık yüz on sekiz milyon Türk lirası kazanan bir futbolcunun maçtan sonra kameralara telefonunu göstermesi gibi. İşte tüm gerçeklik burada belli oluyor. Şimdi gelin duyguları bir kenara bırakalım ve bu imparatorluğun soğuk, sert rakamlarına bakalım. iki bin yirmi altı yılında dünya eve kapandığında teknolojiye olan açlığımız zirve yaptı. Apple o yıl yaklaşık yüz doksan yedi milyon adet iPhone sattı. Ama bu sadece bir başlangıçtı. iki bin yirmi birde bu rakam inanılmaz bir sıçramayla iki yüz kırk iki milyona ulaştı. İnsanlar telefon almıyordu. Dijital dünyada birer mülk satın alıyorlardı. Ancak iki bin yirmi üç yılında teknoloji tarihinde bir deprem yaşandı. Tam on iki yıldır dünyanın en çok telefon satan markası Samsung tahtını Apple'a devretti. Apple iki yüz otuz dört milyon adetlik satışıyla Samsung'u geride bırakarak dünya lideri oldu. iki bin yirmi beş yılına gelindiğinde ise Apple dünya pazarının yüzde yirmisine tek başına hükmederken Samsung yüzde on dokuz ile onu hemen ensesinden takip ediyor.
Peki iki bin yirmi altı yılında ne olacak? Uzmanlar bir yavaşlama bekliyor. Bellek maliyetlerindeki artış ve çip krizleri nedeniyle satışlarda yüzde iki nokta birlik bir düşüş öngörülüyor. Ama Apple bu fırtınayı en az hasarla atlatacak kadar zengin ve güçlü. Samsung ile Apple'ın arasındaki fark aslında bir felsefe savaşı. Samsung dünyanın her köşesine, her bütçeye uygun telefonlar satıyor. Yani sayıca üstünlük kurmaya çalışıyor ama işin kar kısmına gelindiğinde tablo kesinlikle değişiyor. Şok edici gerçeğe hazır olun. Android dünyası toplam indirmelerin yüzde yetmişini elinde tutsa da uygulamalara harcanan paranın yüzde altmış sekizi sadece iPhone kullanıcılarından geliyor. Mesela bir iPhone kullanıcısı uygulamalara Android kullanıcısından tam altı buçuk kat daha fazla para harcıyor. İşte bu yüzden en iyi oyunlar, en şık uygulamalar önce Apple'a gelir. Geliştiriciler için Apple sadece bir telefon markası değil, dünyanın en büyük karlı pazar yeri. Ve Türkiye, dünyanın en pahalı iPhone'larının satıldığı bu coğrafyada veriler akıl sınırlarını zorluyor. iki bin yirmi altı yılı başında Türkiye'de asgari ücret net yirmi sekiz bin yetmiş beş lira olarak açıklandı. Yani en son model bir iPhone on yedi Pro Max alabilmek için yemeden içmeden yaklaşık beş ay çalışmanız gerekiyor. Peki sonuç? İnsanlar vaz mı geçiyor? Hayır. Ocak iki bin yirmi altı verilerine göre Türkiye'deki akıllı telefon pazarında Apple yüzde yirmi üç ile pazar lideri. En yakın rakibi Samsung ise yüzde on sekiz ile onu takip ediyor. Düşünün, bir ülkede asgari ücretin kat kat fazlasına satılan bir ürün en çok tercih edilen marka olmayı başarıyor. Bu sadece teknoloji tutkusu olamaz. Bu, Türk insanının iPhone'u sadece bir cihaz olarak değil, enflasyona karşı korunan bir dijital altın ve bir sosyal statü pasaportu olarak görmesinden kaynaklanıyor. Bugün Apple Fransa'nın veya Birleşik Krallığın yıllık üretiminden daha değerli. Sadece dört ülke, Amerika, Çin, Almanya ve Japonya, Apple'ın piyasa değerinden daha büyük bir ekonomiye sahip. Kısacası Apple'ın toplam değeri dünyadaki birçok ülkeden daha değerli konumda. Cebimizdeki o cihaz bizi sadece internete bağlamıyor. Bizi bir sınıfa, bir topluluğa ve bir bağımlılık döngüsüne bağlıyor. İşte Steve Jobs'ın dediği gibi, insanlar ne istediklerini siz onlara gösterene kadar bilemeyecekler.